Hocam, oruçlu olan bir kimsenin hanımını öpmesi caiz midir?
Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kişinin şehvetinden emin olup kendine malik olması durumunda hanımını öpmesinde bir beis yoktur. Aksi takdirde oruçlu kişinin böyle bir şey yapması mekruh olacaktır. Ancak kişi hanımını ağzından öpecek olsa ve eşinin tükürüğünü yutacak olsa bu durumda hem kaza hem de kefaret lazım gelir. Çünkü hem sureten hem de manen telezzüz, lezzetlenmek oluşmuştur.